Evet, hepinize merhaba, inşallah ses geliyor. İlk olarak, evet, günün son videosu olarak bu sefer de yine yeniden ya çok mutsuzum, videoların hiçbirinde ses yok, yapamamışım, ne olduğunu da anlamıyorum, videolar boşa gidiyor. Elektrik falan çarpıldım, oyun yüklemeye denedim olmadı. Yani değişik değişik şeyler, çok dandik bir gündü, neyse. Şükür yaşıyoruz. Çarpılarak bir şey olmadı. Şu Google'ı buraya eklesek mi ya? Ama buradaki Google neyine etmiyor zaten burada. Arkadaşlar niye bir tane daha dedi? YouTube var, niye bir tane daha YouTube gösteriyorsunuz? Sonra arkada da ablam var ama pil. O Nokia sandım lan. Nokta hatasız. <laughs> Onun ya diğer videolarım çok güzel videoyu da hepsi çöp oldu, biliyorsunuz mu? Valla ben sesin çıktığını görmedim. Valla ses gelirse gelmezse biz mesela dersiniz. Ya ilk olarak ekran kartına bakalım. Ekran kart. İkinci elden iyi sistemler toplamayı planlıyorum baba. 2068 bin liraya değmez bu arada. Bu zamanda ekran kartı maksimum 7500 olsun. Sonra sıkıntı yaşıyor. 5000'den 7500, hadi bismillah. Anca laptop ve sistem şeyi çıkıyor. Toplu sistem. 2K monitör var, 27 inç. Ekran grafik kart bu neyin mi? RX 6600 XT 8 GB. Ben RX modelleriyle uğraşmak istemem. Çok kafa karıştırıcı. Belli bir model şey yok ve niye 3060 Ti bu kadar ucuz? Kesin arızalı, arızalı değilse 65 de benimki zaten 65 derece. 3 fanlı bu 65 derece iyi gibi. Ama 3 fanlı olduğu için 65 derece sıkıntı olabilir. Hatiç lan kamera açık. Kamera açık bu arada. Görünürsen sıkıntı olur mu? Onay almam lazım. Hayan. He?
Ya şu tableti al çal. Çalmış.
Babam tablet oynuyor.
Babam kaçak maç izliyor. Fenerbahçe Göztepe maçı. <laughs> Ne oldu açacağım? <laughs> Hiç gözükmüyor. <laughs> Yok yok. Açığa bak, bu kopmasın. Bu hem değerli hem de benim ısığım. YouTube'a başladığımdan beri bunu kullanıyorum. Seni tüm ısığı çöp ettin. He, nasıl acaba bu sistem? Bak 7500 de güzel ama İzole'nin o yüzden biraz sıkıntılı. Ve 7000'e nasıl olabiliyor? 57 58 aynı lan. i7 bu arada ya birinci, ikinci ya da maksimum üçüncü nesildir i7. Şu laptoplar çok dikkatimi çekiyor. Hem yeni nesile yakın hem de çok iyi laptoplar var. Ama bizim amacımız son ekran kartı var ve video 7. dakikada. Canlı yayın yapacağım yakında da. Ya bunlar gerçekten 360 T bu kadar ucuz mu lan? He. Tersten görmüş. Galiba bu model. Arkadaşlar mouse bu bu arada. Dur şimdi açayım, gözüküyor mu? OBS Studio bakın. Şöyle eski mouse'dan daha iyi hissettiriyor. İşte pil kapağı yok. Ta kuzenim giller aldı. İnşallah ses geliyordur vallahi bu videoda boşa giderse yeter artık. Ekran kartı yok. 3060 bir yıllık. 3060 ya 3060 bir yıllığı merak ettim. Oğlum 7500'e biz buna niye 3000 7000 hatta 6800'e falan direkt onu almışsınız ki önceki ah be 3050 sistem topladım önceki videoda. Onu da atarım da onun da sesi yok. Ya da bana göre ses gelmiyor. Ya da direkt videonun sesi yok. Onları da atarım. Aynı anda iki tane video. Bunun kapak fotoğrafını yaparken onu yapmıştım da zaten. İyi bir Ryzen kullanacağım burada. Diyor ki Ryzen 9 içimdeki ses. Ryzen 9 kullanmasan olmaz aga. Sadece webcam açık kalsın. Sadece webcam'i göreyim de o bana yeter. Lan. Oha.
Hay senin. Hayır. Olamaz. Hesap makinesini buraya açıyorum. Aa. Ne? Ne diyorsun oğlum?
Yani çeksene kendini bakalım.
Deli misin lan? Ve şu an kolum gözüküyor. Telif atma bak kolun. Kolun telif atarsa olmaz.
Açacağım.
Aha takayım. Kanal bile bilmiyorum.
Her sabah piştim ki.
Bize ne?
Kral sana mı diyor?
E niye konuşuyorsun? Videoya konuşuyor gibi hissettiriyor valla. Sen bana o kulaklık mikrofon ne varsa alacaksın. Yoksa kötü olacak. Ha bilesin. Ryzen 9 3800 bak bunlar güzel. Ama işte 8000'e değer mi? 3800 ya Eylül yine abi. 8000'e bunu ekleyelim. Şunlardan birini istesek. Uf. Valla anakarta hiç para bayılmak istemem. 2500'e bu anakart bulurum. 2000 liraya bundan. SSD'ye aynı şeyleri yapmaya gerek yok. Kasaya zaten iyi bir kasa istiyorsan. Oğlum mouse çok şey lan. Heh, bu da çok yavaş oldu gibi. Çünkü çok hızlıydı az önce. He bak bu yeter, bu yeter, tamam. Oğlum kaç bin lira oldu lan bu? Oha. Bunlar SSD, hard disk falan. Salla geç. 24 bin, 25 bin lira mı olsun? Hadi lan 25 bin lira. Bunların fanı var mı? Bak bu güzel. Ta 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 ta. Oo! Bunlarda böyle RGB fan mı var? Bir yasma daha girdim. Oha! Bunlar çok güzel fan oluyor ama değil mi? Kısa mı oldu gibi ya? Ya da ben videoyu bilerek uzatmış oldum, anlamadım. İnşallah video kaydı olur. İnşallah bunlar olur. Allah'ım inşallah amin. İnşallah sesim gider. Bu kadar bitti, bu kadar. Bay bay.